Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Diriliş Arms'ına bir atış yapacağım. Elimde üç tane kurşun var. otuz gram Mesko. Bu da Mesko. Bu da Memento diye bir fişek. otuz ikişer gram. Ee, yaklaşık altmış beş adım falan. Kağıt gözüküyor ama yalnız çekim yapıyorum. Bir deneme atış yapacağız Diriliş Arms'la. Haydi bakalım. Yalnız çekim yapıyorum. Bakalım nasıl bir atış olacak.